Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, bugün zamansız zamanı bir aklımdaki kişi açılımı yapacağız arkadaşlarım. Herkes izleyebilir. Beğenen, abone olan arkadaşlarımız niyetimize dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımızın içeriğinde burçlara özel kahve tarot bakımları ve zamansız zamana yapılan aklımdaki kişi açılımları mevcuttur. Kanal içeriğine girerek görebilirsiniz. Ayrıca kanalımızın süper teşekkür butonu da aktif. Oradan yaptığınız desteklerde sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlarım. Evet, kolektif zamansız zamana yapılan bir bakım arkadaşlar. Haydi bakalım, niyetiniz niyetim olsun diyorum. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Alma verme dengesini koruyabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atmayı lütfen unutmayın arkadaşlarım. Ayrıca Instagram Duru_Fal kanalı ve açıklamalardaki linkten de bizlere ulaşabilirsiniz. Şöyle bir bakacağım. Oo, büyük bir kapı açılıyor arkadaşım önünde. Büyükçe bir kapı, heybetli bir kapı açılıyor önünde. Elini yüzüne koymuşsun, şükrediyorsun sanki. Hani dua ediyorsun, şükrediyorsun. Bakar mısın? Sen de şuradasın. Hop. Açılan kapının ardından gerçekten bir şükür enerjisine gireceksin arkadaşım. Yakın vade içinde, üçlü bir vade içerisinde. Bir de dinozor var, böyle boynunu uzatmış. Hani birileri ya hayranlıkla ya ibretle <laughs> ya izleyecek ya da kıskançlıkla izleyecek. Çünkü gerçekten müthiş bir kapı açılıyor sana. Ama bu yolda bu kapıyla alakalı sana destek olacak bir kişi var. Böyle elini uzatmış, şu taraftan git, şu istikametten git der gibi, yol yön gösterir gibi bir kişi var. Ve bu kişinin tarifiyle, desteğiyle ve bu kişinin de elinin altında iki kişi daha var. Yani başta olan, elini uzatan bir kişi ve onun da ayağının altında ya da emrinde iki kişi daha var. Bu kişinin güzel bir desteğini alacaksın arkadaşım inşallah. Kaplumbağa çıkmış böyle yavaş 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 yavaş. Sanki uzun zamandır bekliyorsun bu durumu. Artık o uzun zamandır beklenen durum hızlanmaya başlıyor arkadaşlar. İsminde Hatay'ın H'si, Kastamonu'nun K'sı olan bir kişi ya da bir kişiden de bir anahtar alacaksın. Ya bir şey alacaksın, araba, ev gibi, ya da bir işine çözüm alacaksın arkadaşım.
Şu anda an enerjisiyle kafa karışıklığı içinde olan bazı kişiler var. Beni izleyenler bak. Bir tümseyin üzerine çıkmışsın. İşte bir sorunun, problemin var, ayağının altına soru işareti. Acaba diyorsun. Nasıl çözeceğim, nasıl halledeceğim gibi acabaların çok fazla. Ama bak şurada bir tümseyin üzerindesin. Ama şurada zirveye çıkıyorsun artık. Çok da güzel bir deniz atı vermiş. Bir muradının olmasıyla bir haber geliyor. Gelen haberle birlikte o acabalardan kurtulup zirveye çıkıyorsun arkadaşım. Evet, az da bir zamanın kalmış olarak gözüküyor. Sanki böyle düşüncelerin değişmiş, hayata bakış açın değişmiş, daha böyle bir olgunlaşmış, ağırlaşmış olabilirsin. Çünkü sevdiğin kişiyle karşı karşıya geliyorsun. O biraz böyle celalli celalli anlatmaya çalışıyor. İkna etmeye çalışıyor. Sen oldukça sakin, oldukça kendinden emin bir şekilde duracaksın. Ama bu kişi bağı koparmayacak, koparmak istemeyecek arkadaşım. Kopmasın diye çabalıyor zaten. İkinizin civarında iki tane de fare var. Arkadaş, dost bildiğiniz, ortak tanıdığınız birileri varsa çok samimi değil. Yani güvenmemenizde fayda var arkadaşlarım. Bir yolculuk var. Sen bir yola gidiyorsun. Bu kişiyle, aklındaki kişiyle yapacağın görüşmenin ardından bir yolculuk yapacaksın arkadaşım. Sen bir yola gideceksin. Bir vakit vermiş bunun içinde. Evet. Şöyle bir fincanın içine baktığımda biraz için kararmış. Kabarmış diyeyim. Kararmış değil de kabarmış. Bir an öfkelenmişsindir. Anlık bir öfke. Anlık yaşadığın bir durumda olabilir. Ama sakinliği tercih ettiğin sürece her zaman kendini daha doğru ifade edeceksin. Öfke çünkü seni hep geri geri götürüyor. Kat ettiğin yolu bile kaybediyorsun bazen öfke yüzünden. O yüzden sakinliği seçmende fayda var. Evet, hadi bakalım. Dilekler tutulsun. Tabağınız bize ne verecek arkadaşlarım? Şöyle bir akıtalım. Gönülden iki dilek geçiren arkadaşlarım. İnşallah dileğin gerçekleşiyor. İlk dileğinin çok az bir zamanı var. Bak, ilk dileğinin çok az bir zamanı var. Gerçekleşecek ama ikincisi daha çabuk bir şekilde gerçekleşecek.
Bak sana geliyor. Laf anlatmaya, kendini ifade etmeye, durumu toparlamaya sana geliyor ama sanki birinden de destek isteyecek. Kendini ifade edebilmek için birinden de destek isteyecek. Aranızda var olan bir engel, belki bir mesafe, belki bir soğukluk var ama bu kişi elinde çiçekle bu mesafeyi kaldırmak istiyor arkadaşım. Kaldıracak da. Tekrar bir barış olacak aranızda. Bir anne karakteri çıkmış. Anneniz muhtemelen böyle bir karşı karşıya konuşuyorsunuz. Size ya birkaç tüyo verecek ya birkaç akıl. Onun verdiği tavsiyeyi tutacaksınız. Tuttuğunuz için bir ayın üstüne çıkmışsınız. Bir hilal ay var burada. Ayın üstüne çıkmışsınız arkadaşlar. Onun tavsiyesini dinleyin. Böyle bir bulunduğunuz ortamın, evin içinde senin benim kavgası yaşanabilir. Yani basit bir olay değil de böyle mirasla alakalı bir durum olabilir. Aynı hanenin içinde toplanabilirsiniz. Böyle bir çekiştirmeli bir tartışma olabilir. Hani kim neyi çekiştirirse çekiştirsin. Zaten herkesin hakkı herkese, sana. Çünkü eline geçecek olan kendiliğinden geliyor. Senin çaba sarf etmene ya da tartışmana gerek yok. Senin olan sana zaten kendiliğinden gelecek gibi gözüküyor. Biraz gözünü kapatmışsın arkadaşım etrafa. Ya görmezden geliyorsun ya da gerçekten görmüyorsun. İnsanların ikinci yüzlerini. Ama böyle bir yerden sonra aslan gibi böyle güçlü, heybetli, duruşunu koruyabilen birisine dönüşmüşsün arkadaşım. Bir müddet sonra görmezden gelmek yerine hayatından çıkartıp atacaksın böyle kişileri. Çünkü böyle arınmaya başlamışsın. Yolun sonuna doğru arınmaya başlamışsın. Yakın zamanda da bir şey ilan ediyorsun. Bak bir vakit vermiş ve bir megafon var. Bir zaferini, bir mutluluğunu, işte bu evlilik olur, bu okul kazanmak olur, bu işe girmek olur. Bir zaferini ilan edeceksin etrafındaki insanlara.
Önyargılarım biraz fazla beni izleyen arkadaşım. Kalkanların biraz yüksek. Biraz indirmende fayda var. Kalkanlarını, önyargılarını biraz indirmelisin. Özellikle de duygusallıkla alakalı. Niyetindeki kişiye karşı ön yargılarını birazcık daha indirmen daha sağlıklı görmeni ve düşünmeni sağlayacak. Arkadaşlar uzakta, yani hanenin dışı, kan bağı yok bir kişinin bir haberi gelecek size. Bir haber gelecek diyeyim ama uzaktan biriyle alakalı sizi çok şaşırtacak. Çok şaşırtacak. Ve biraz da üzülebilirsiniz insan olduğunuz için. Hani komşuda bir şey olur, üzülürsünüz. Böyle bir şey düşünün. Sadece şaşıracağınızı vermiş burada. Böyle gözleriniz açık, ağzınız açık. Tepkisiz bir şekilde duyduğunuz anda kalmışsınız. Ama dediğim gibi sizin dışınızda, hanenizin dışında bir haber gibi gözüküyor. Evet, birazdan harf ve zaman soracağız arkadaşlarım. Haydi bakalım şimdi. Öncelikle sizin enerjiniz için bize ne verecek tarot bir bakalım. Peki, aklınızdaki kişinin enerjisi için. Sizin enerjiniz için baktığımda sığındığınız limanla alakalı, yani aşık olduğunuz kişiyle alakalı, nasıl diyeyim, birincisi vaatler aklınızda. Verdiği vaatler, verdiği sözler aklınızda. Zihninizden çıkartamadığınız bir süreçten geçiyorsunuz ve dualarınız var diyor. Dileğiniz var, isteğiniz var o kişiyle alakalı. İçgüdüsel olarak aslında hissediyorsunuz onun sevgisini ya da geleceğini. İçgüdüsel olarak hissediyorsunuz. Ve bu hislerinize istinaden de kutlama yapmak istiyorsunuz. Burada dedi ki evet, o kutlama yapılacak. Kalıcı, aydınlık, net bir mutluluk yaşayacaksınız. Güneş zaten maddi ve manevi anlamda tam anlamıyla toparlanacaksın olarak veriyor bize.
Peki aklındaki kişinin enerjisi derin bir nefes almak istiyor. Neden? Oo, diyor ki arkadaşlar, aramızda var olan engeller var. Aramızda şu an olan engeller var. Ve bunun için aklınızdaki kişi gerçekten öfkeli ve gerçekten üzgün. Diyor ki çare arıyorum. Hani farklı bir yol denemek istiyorum, farklı bir şey denemek istiyorum, çare arıyorum, yön arıyorum dediği bir durumda. Ama mümkün mertebede sessizliğini koruduğu bir süreçten geçtiğini gösteriyor. Ancak diyor ki arkadaşlar bakın, tutku, aşk, duygular alevlenecek. Duyguların alevlenmesiyle birlikte kişi o tamamlanma için, tamamlanma isteği zaten var ama bunun için artık beklemeyecek. Üstünü kapatmayacak. Bir adım atacak ve o zaman gerçekten derin bir nefes alacak olarak veriyor. Peki haydi bakalım benim asırlık kartlarımla soralım. Beni izleyen arkadaşlar işinizle alakalı size ne verecek? Peki aşk ile alakalı ne verecek? Evet, öncelikle iş için bakalım, huzursuzsun. Huzursuzsun çünkü umduğun, beklediğin üçüncü kişiler var. Ama yine üçüncü kişiler yüzünden umduğunu, beklediğini alamamışsın diyor arkadaşım. Şu an sana vaat edilen konu mevzu her neyse, verilen umut her neyse sana sanki çok uzakmış gibi geliyor. Ancak burada diyor ki sessiz sakin bir bekleyiş içinde ol ve aklı selim bir şekilde davran, sabırlı bir şekilde davran diyor arkadaşım. Ve burada alacağın bir haberle, bir iletişimle gücüne güç katacaksın dedi. Yani o iş ile alakalı beklenen haberin yakın vadede geleceğini söylüyor inşallah. Peki aşk ile alakalı hırslı davranmaman gerekiyor. Dürtülerinin esiri olarak davranmaman gerekiyor. Ve birazcık acele etmemen gerekiyor. Öncelikle merak etme diyor arkadaşım bak. Aşık olduğun karakter de sana aşık. Aşıklar kavuşma yaşayacaksın. Hatta güzel bir işle birlikte aşkının da toparlandığını göreceksin. Bu senin kadersel sürecinde var ve bu mutluluğu yaşayacaksın. Hatta ilişki içinde aşkla alakalı aşık olduğun kişiyle de bir hane yuva kurma ihtimalin çok yüksek olarak veriyor. Peki arkadaşlarım, aklınızdaki kişinin size karşı duyguları neymiş buna bakalım. Rumi'ye soralım bakalım. Çok pardon, ne Rumi'si, Katina'ya soralım. Düşünceleri neymiş, bize ne verecek?
Tertemiz bir insansın diyor. Sana bakış açısı, düşüncesi bu şekilde tertemiz bir insan olduğunu düşünüyor. Ancak onun flörtöz ya da kadın düşkünü ya da erkek düşkünü bir kişi olduğunu düşünmen onu fazlasıyla üzüyor arkadaşım. Hem üzüyor hem de öfkeleniyor. Ve diyor ki burada yaşadığımız tartışmalar hep güven sorunundan kaynaklı. Ancak sağlıklı bir ilişki için kişinin atacağı bir adım olacak. Sağlıklı bir ilişki istiyorum diyor. Bir mutluluk istiyorum ve bunun için ben de elimi taşın altına koyacağım diyen bir aklındaki kişi var arkadaşım. Evet, şimdi önce harf soracağız, sonra zaman soracağız arkadaşlar. Aldığımız harfler sizde ya da aklınızdaki kişinin isminde ya da soy isminde olabilir. Eğer öyleyse enerjiyle %100 uyumlanmışsınızdır. Öyle değilse de size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Haydi bakalım. İlk olarak net gördüğüm harfleri söyleyeceğim. Bize hangi harfi verecek bakalım. Büyükçe bir İzmir'in i'sini verdi. Kastamonu'nun K'sı, Edirne'nin E'si. X harfi, X. Ve şöyle baktığımda net gördüklerim. Bir de Ömer'in Ö'sü var arkadaşım. Ömer'in Ö'sü. Haydi bakalım. İkinci olarak soralım. Bize hangi harfleri verecek? Yozgat'ın Y'si, Hatay'ın H'si, Sivas'ın S'si, Ceyhan'ın C'si, Üzümün Ü'sü arkadaşlar. Üzümün Ü'sü. Başka bir harf görmüyorum. Peki üçüncü harfimizi soralım bakalım bize hangisini verecekmiş, hangilerini verecekmiş. Şöyle. Urfa'nın U'su, Adana'nın A'sı, Bursa'nın B'si, Van'ın V'si, Jandarmanın J'si. Bir de böyle uçağa binmiş gelen bir kişi çıkmış. Uçak üstünde de bir kişi var. Yani bu harflerin içinde bulunduğu kişilerin gelişi birazcık daha hızlı olabilir. Uçağı da vermiş çünkü en altta.
Ve Hatay'ın H'si söylemiş miydim bilmiyorum. Hatay'ın H'si. Evet, şimdi zaman soracağız arkadaşlar. Aklınızdaki kişiyi bir düşünün, ismini zikredin, yüzünü hayal edin. Onun enerjisine gireceğiz, soracağız iletişim ne zaman olacak diye. Haydi bakalım, alma verme dengesini koruyabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atan arkadaşların niyetine soralım. İletişim ne zaman olacak, bize zaman versin diyelim. Evet, şöyle bakıyorum arkadaşlar. Farklı bir harf görmedim. Lüleburgaz'ın L'sini gördüm. Söylemiş miydim hatırlamıyorum ama zaman olarak baktığımda 8 rakamını vermiş. 8 gün, 8 saat, 8 hafta ama 8 ay, 8 yıl değildir. Kahve bakımı uzun zamanı vermez arkadaşlarım. Yakın bir zamanda 8'li bir zaman diliminde aklınızdaki kişiyle iletişim olacak olarak gözüküyor. Evet, kolektifine yüksek hayrına olsun, beğenenlere şifa olsun, size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.